Bu görüntüdeki müzik grubu aslında İstanbul Okmeydanı Ağız ve Diş Hastanesi sağlık çalışanları. Onlar korona türküsüyle evde kal çağrısı yaptı.
Divane aşık gibi de dolanırsın yollarda.
Sağlık Bakanlığımızda bilim kurulu tavsiyesi üzerine diş tedavilerini acil ve zorunlu olanların dışında erteleme kararı aldı. Dolayısıyla hastanemizdeki personelimizin biz de planlamasını buna göre. Çoğu diş hekimimiz, diş teknisyenimiz, hemşiremiz, diş klinik yardımcılarımız, diş destek, veri giriş, temizlik çoğunluğu sahada şu anda görev yapıyorlar. Gerek pandemiyle mücadele eden hastaneler, gerek ilçe sağlıklarda. Bakanımızın da geçenlerde bahsettiği filyasyon diye bir uygulama var. Bu uygulamayı özellikle İstanbul'da diş hastanelerinde görevli diş hekimi ve hekim dışı sağlık personeli sahada birebir çalışıyorlar. Biz de bu arada onların pozitif vaka haberlerini üzülerek alıyoruz. Bu sebeple hem onlara biraz moral verebilmek hem de halkımıza, özellikle sağlık çalışanlarına bu konuda biraz daha destek verebilmeleri için bir takım kuralları tekrar hatırlatmak babında böyle bir klip yapmak istedim.
Evde kal, evde kal, sen evde kal.
Okmeydanı Diş Hastanesi'nden 30 kişi hekim olarak Esenler İlçe Sağlığa görevlendirdik. Filyasyon ekibiyiz biz burada. Sürüntü almaya, FİTAS'ta çalışarak buradaki ekiplere yardımcı oluyoruz. Onun dışında hasta takiplerinde de yardımcı oluyoruz. Bu pandemi sürecinde zorlu süreci atlatmak için üzerimize düşen her görevi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Okmeydanı Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nde çene cerrahisi uzmanıyım. Pandemi sürecinde Esenyurt İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde filyasyon ekibine dahil oldum. Bu süreçte temaslı aileleri hem tespit edip hem evlerine gidip numune aldık. Ve aynı zamanda da temaslı olduğu kişileri tespit ettik. Yani dünyanın verdiği bu savaşta Türkiye'nin de çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir ekibin parçası olduğum için de çok mutluyum.
Merhabalar, ben de Meydanı Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nde çene cerrahı uzmanı olarak görev yapmaktayım. İsmim Emre Çolak.
Bu yaz döneminde tedbirleri hafiflemesiyle beraber insanlarımızın yine tekrar sosyal mesafe kurallarına dikkat etmesi çok önemli. Rehavete kapılıp da her şeyi boş verirsek eski halimize geri dönme ihtimalimiz çok yüksek. Bundan sonra da sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek, hijyen önemlerine riayet ederek bu salgının yayılmasını engellememiz gerekmekte.
Merhaba. Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde çalışan diş hekimleri olarak filyasyon ekibinde görevliyiz. Gazi Osman Paşa İlçe Sağlık'ta görev yapıyoruz şu anda. Ben 8 Nisan'da pozitif oldum. Bir aydır atlatmaya çalışıyordum. Biraz uzun sürdü fakat bitti. Tekrar görevin başına geri döndüm. Ekip arkadaşlarımla birlikte özverili olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Alo, günaydın.
Gazi Osman Paşa İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum.
Gazi Osman Paşa İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum.
Gülten ve Beşir. Ateş, öksürük, solunum sıkıntıları var mıydı?
Bugün test için geleceğiz size.
Lütfen siz de duyarlı olun. Evden çıkmayın. İzolasyon kurallarına uyun. Kendinizi lütfen izole edin ki biz de bir an önce kendi ailemize, kendi çocuklarımızın yanına geçebilelim. Teşekkür ediyorum.
Evde kal Türkiye!
Hayat eve sığar.
Ağız ve Diş Hastalıkları Hastanesi'nden Beyoğlu İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne görevlendirmemiz yapılarak geldik. Burada hasta takibi ve Bakan Bey'in özellikle söylediği filyasyon takibini yapıyoruz.
Ekip olarak burada halkımızın sağlığı için uğraşıyoruz. Sizler de evlerinizde kalarak sosyal mesafeye dikkat ederek bizlere yardımcı olun.
Alo, günaydın. Beyoğlu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden Doktor Gülşah ben.
Alo. Alo, Beyoğlu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum. Şeker Hanım'la mı görüşüyorum?
Beyoğlu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum.
Evet canım benim.
Bugün nasılsınız Mine Hanım?
Ya benim iki güne başım ağrıyor, başım ağrıyor, bir türlü geçmedi ya.
Aha. Bol bol su için olur mu?
İçiyorum zaten.
Evet. Hı. Sıvı kaybı olmasın. Geçmiş olsun tekrardan. Biz yine sizi her gün arayacağız. Nasıl olduğunuzu soracağız.
Tamam.
Tamam. Geçmiş olsun tekrardan, iyi günler.
Evet.
Bugün nasılsınız Şeker Hanım?
İyiyiz diye geliyorlar yavrum. Bu dilimde bazen yanma oluyor, geçiyor. Sırtımda bir ağrı, belimde var bir ağrı, işte öyle geliyor.
Hı, tamamdır, geçecek inşallah.
Bugünkü durumunuz nasıl?
Vallahi çok şükür gayet iyi.
Tamam, geçmiş olsun, iyi günler diyorum.
Teşekkür ederim.
Giriş yapıyorsun. Bir bakıyorsun üzerimizde zaten pozitif vakalara tıkladım mı? Üzerimize 6 tane vaka düşmüş bizim. Sonra gün içerisinde atıyorlar geldikçe. Burası Hamidiye merkez. Bayağı bir bölgem var bugün gideceğim.
Burak Bey, Kağıthane İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum. Yani test yaptırmışsınız. Testiniz pozitif çıkmış. Size ilaç bırakacağız.
Kontrol testi için geleceğiz sizlere. Bugün adresiniz doğru mudur acaba? Yani temaslı görünüyorsunuz. Yapılabilir eğer isterseniz. Birazcık bu tarafa doğru gelin. Tamam. Biraz daha yaklaşın. Tamam. Maskenizi indirebilirsiniz. Evet, açıyoruz ağzımızı. Büyük A diyoruz. Tamam. Kapatın maskenizi. Burnunuz açıkta kalsın. Başınızı yukarı kaldırın. Tamam. Hiç kaçırmayın. Hiç kaçırmayın lütfen, olur mu? Kaçırmayın. Kaçırmayın. Evet, çok geçmiş olsun. Tamam.
Abla sıra sende.
Tamam.
Sema.
Merhaba, Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde çalışmaktayım. İsmim Ebru Türkmen. Pandemi sürecinde Zeytinburnu Halk Sağlığı Laboratuvarı'na görevlendirildim. Bu süreç içinde filyasyon ekiplerinin almış olduğu burun ve boğaz sürüntülerinin kayıtlarını oluşturduk.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Zübeyde Kahraman. Okmeydanı Ağız Diş Hastalıkları Hastanesi'nde personel olarak çalışıyorum.
Merhaba. Adım Okan. Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı'nda görev yapmaktayım. Mayıs ayında bu pandemi sürecinden dolayı görevlendirme olarak Gazi Osman Paşa İlçe Sağlığı'na görevlendirildim.
Merhaba, Gülşah Tunçer ben. Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Diş klinik personeliyim.
Bu zorlu süreçte pandemide ben de görevlendirildim. Filyasyon ekibindeydik. Beni Fatih İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne görevlendirdiler.
Bu süreçte kendim de pozitif oldum.
Çok kötü bir Covid atlattım.
Ben de pozitif korona yani Covid-19'a ben de yakalandım.
Pozitif çıktı.
Her gün sabah ölüm korkusu yaşamak, sabah uyanabileceğim mi düşünmek, çocuklarımı görebileceğim mi, eşime kavuşacağım mı, sevdiklerime kavuşabileceğim mi düşünmek çok kötü arkadaşlar.
En büyük endişem ailemin de bu hastalığa yakalanmasıydı. Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadan atlattık. Bir hafta evde dinlenme sürecinden sonra görevime geri döndüm.
Bu süre bazında korktuğum zaten en çok böyle korktuğum şey olarak kendi çevremde bir insana bulaştırmak. Çünkü ben bu işin içindeyim. Tutacağımı biliyordum, hissediyordum. Çünkü meslek olarak yaptığım meslekten dolayı hissediyordum. Çevremde bir insana bulaştırıp da yani onun vebalini almaktan korkuyordum.
Ya aileme bulaştırırsam, ya sevdiklerime bulaştırırsam, ya çalıştığım insanlara bulaştırdıysam korkusu o gün direkt başlıyor zaten sizde. Kendinizi düşünmüyorsunuz, direkt o insanları düşünüyorsunuz. Ya aileme bir şey olursa.
Ülkenin böyle bir zorlu bir durumunda ben de görev aldığım için kendimi şanslı hissediyorum. Teşekkürler.
İyi ki sağlıkçıyız. İşimi çok seviyorum. Hepimiz birlik olmazsak eğer bu koronayı, Covid-19'u atlatamayız.
Bizler için biraz zor oldu ama mücadelemizi verdik. Tüm insanların bu hastalıktan kurtulması ve huzur sağlıklı eski günlerimize dönmemiz ve sağlık çalışanlara da Allah kolaylık ve sabır ve sağlık günler diliyorum. Tekrar bir görevlendirme çıkarsa yani kendimi hazır hissediyorum. Tekrar canla başla çalışırım. Sağlıkça kalın.
Ve Allah razı olsun yönetimimden, düzenli olarak beni başhekimim, başhekim yardımcım, bizimle sorumlu olanlar sürekli aradılar, ilgilendiler. Ülkemiz ve bütün ülkeler bu dertten bir an önce kurtulmamız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.
Hoş geldiniz. Dezenfektan kullanın lütfen. Çıkalım.
Kaplamam düştü, onunla ilgili gelmiştim.
Sağlığın için geçiyor.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Efendim?
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler. 36,5 ateşiniz. Evrağınızı bırakın lütfen. Şu alanı doldurmanızı istiyoruz. Tamam. Şu noktalı kısmı okudum, anladım yine okuduktan sonra.
Bir kere göndermiş.
Yanında bir kürek var.
Şimdi kaplamanın yanındaki o kurunun tedavisi, yani yapılması işlemi, laboratuvar işi o ayrı zaten. Tamam, oraya bırakın. Siz dışarıda bekleyin. Ben onu hazırlayacağım.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Esra Çiftçi, Okmeydanı Diş Hastanesi Diş Klinik Destek olarak görev yapmaktayım. Hastanemize müracaat eden hastalarımızın ateşlerini ölçüp onlara COVID-19 ile ilgili sorular soruyoruz. Bu sorular 14 gün içerisinde COVID-19 rahatsızlığı geçirip geçirmediği veya COVID-19 geçiren bir hastayla temasının olup olmadığını soruyoruz. Cevaplarına göre COVID-19 hasta bilgilendirme ve rıza belgesini doldurtup hekimlerimize yönlendiriyoruz. Eğer hastamızın ateşi yüksekse veya 14 gün içinde rahatsızlık geçirdiğini ya da temasta bulunduğunu tespit ettiğimiz hastalar olursa bunlar sağlık kuruluşlarına yönlendiriyoruz.
Merhaba, ben diş hekimi Özlem Kara, endodonti uzmanıyım. Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde endodonti kliniğinde görev yapmaktayım. Mental retarde olan hastalarımızın, özellikle diş ağrılarından muzdarip zor durumda olan bu hastalarımızın hastanemiz bünyesinde genel anestezi altında ameliyathanelerimizde gerekli önlemleri alarak, gerekli uygun olan şartları sağlayarak tedavilerine devam etmekteyiz. Ben de COVID-19'a maruz kaldım. Ama bundan sonra geri ekstra önlemlerimizi alarak uygun olan tedavileri, gerekli ve acil olan tedavilere öncelik vererek hastanemiz bünyesinde hasta bakmaya devam etmekteyiz.
Biz sizin için burada kalıyoruz.
Sen de
bizim için evinde kal. Türkiye.
Diş hekimi Nider Özlem Şanal, Okmeydanı Ağız ve Diş Hastalıkları Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bizler de hastanede kalan ekip olarak bu süre zarfında gelen hastalarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Tabii virüsün bulaşma alanı bizim çalışma alanı olan ağız olduğu için mümkün olduğunca bulaşıcılığı arttırmadan işlemlerimizi yapmaya çalıştık. Bütün tedbirlerimizi alarak. Hala süreç devam ediyor. Hala filyasyondaki arkadaşlarımız geri dönemedi hastanemize. Sayılar hala yüksek seyrediyor. Bu nedenle hala maske, mesafe, temizlik konusunda ve mümkün olduğunca evlerimizde kalmamız konusunda gerekli uyarılara uymamız gerekiyor. Diş ağrısı zor bir ağrı. Diş ağrısının giderilmesi gerekiyor. Bizler de bu süreçte mümkün olduğunca ağrıyla gelen hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. ADSM'lerin çoğu kapalı olduğu için oradaki doktor arkadaşlar, çalışanların çoğu sahaya gönderildiği için sadece bir iki tane ADSM'de hizmetler devam edebilmekte. Biz de bu hizmetlerin kesintisiz olarak devam ettiği diş hastanesi olarak görevimizin başındayız. Mümkün olduğunca gerekli uyarılara uyarak bu virüsü hep beraber yeneceğiz. Hep beraber üstesinden gelmekle yükümlüyüz. Gençlerimiz okullara gidemiyor, sağlık çalışanlarımız zor şartlarda çalışıyor. Bunu bilerek biz de üzerimize düşen tüm vazifeyi yerine getirmekle yükümlüyüz. Hepimize virüsüz, sağlıklı günler diliyorum ve tüm sağlık çalışanlarımıza kolaylıklar diliyorum.
Okmeydanı Ağız Diş Sağlığı Hastanesi olarak tüm dünyayı etkileyen pandemi sürecinde bizler de diş hekimleri olarak vatanımız ve milletimiz için görevimizin bilinç ve sorumluluğunda tüm gücümüzle çalıştık. Bu süreçte ilçe sağlık müdürlüklerinde görevlendirildik. Hastaların evlerine giderek sürüntü örnekleri aldık. Kişilere dikkat etmeleri gereken kurallar konusunda bilgi verdik. İzolasyon koşullarını anlattık. İnsanları evden çıkmamaları konusunda bilinçlendirdik, uyardık. Test sonuçları pozitif çıkanlara ilaçlarını ulaştırdık. Hastaları günlük olarak arayarak durumlarını takip ettik. Hepimiz var gücümüzle çalıştık ve unutulmamalıdır ki bu bir ekip işiydi. Bu dönem sağlık personeli olarak temizlik personelinden kayıt elemanına, teknisyeninden hemşiresine ve doktorlarına kadar bilinmeyen pek çok kahraman yarattı. Herkes kendisi ve ailesinden önce diğer insanları düşündü, fedakarca çalıştı. Şimdi milletimiz için faydalı olmanın gururuyla işimizin başına döndük ve hastanemizde aynı sorumluluk bilinciyle çalışmaya devam ediyoruz.